Her zaman söylüyorum. Bir kişi ben veli miyim, deli miyim anlamak istiyorsa ilk başlangıcı keşf-i kuburdur. Kabre bakar, toprağı görüyorsa devam. Ama içindeki karşısına oturup muhabbet ediyorsa şeyhine söylemesi lazım. Böyle böyle bir zuhurat var, ne dersiniz? O da ona göre esma verecek artık ki onunla muhabbeti daim olsun, onun gibi insanlarla olan muhabbetin içindeki sırlara vakıf olsun. Muzaffer Efendim, Sefer Efendim, Fahrettin Efendimin şimdi bir özellikleri vardı. Sefer Efendimin bir arkadaşı var. Onun da şeyhi var, Abdülhay Efendi. Bir gün Efendimin arkadaşına araba çarpıyor. Kemikleri kırılıyor. Hastaneye yatırıyorlar fakat doktorlar bir türlü kemikleri yerine oturtturamıyor, ağrılar çekiyor. Fahrettin Efendi buyuruyor ki, Sefer senin bir arkadaşın vardı. Bir iki haftadır gelmiyor. Hayrola bir şey mi oldu diyor. Efendim diyor araba çarptı. Kamyon geçmiş üstünden bir şey geçmiş. E demiş ya bu bir ziyarete geliyordu. Biz de onu ziyarete gidelim. Dedi diyor efendimden dinledim ben de. Gittik dedi hastaneye. Bana dedi ki efendim sen çık dışarı dedi. Sefer Efendi çık. Sen gel bakayım kapat kapıyı dedi diyor. Ne oldu içeride bilmiyoruz diyor. Aylar sonra diyor hastaneden çıktıktan sonra merak ediyorum sormayı diyor. Yahu demiş. <coughs> Fahrettin Efendi beni çıkardı dışarı. Ne konuştunuz? Ne konuşması demiş ya. Fahrettin Efendi bir anda demiş ışık oldu. Ağzımdan içeri bir girdi demiş. Bütün kemiklerim patır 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 demiş yerinden oynadı. Hadi geçmiş olsun dedi demiş. Şimdi ben 6-7 ay sonra efendim soruyor. Ne yaptınız Fahrettin Efendi ile diye. Ama diyor bunu Fahrettin Efendi bize hiç söylemedi dedi. Sefer Efendi söylemedi dedi. Şimdi onun da şeyi var. Ama hizmet eden Fahrettin Efendi.